Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 160 TL'lik kart kazıyacağız. İki tane süper altın, bir tane de her yönden. Umarım güzel bir ikramiye çıkartırız. Bakalım. Kar mı yapacağız, zarar mı edeceğiz? 120, 5000, 500, 2 milyon, 60, 2 milyon, 20 bin, 500, 5000. Bir tane 5000 var. İki tane 500 var. İki tane 20 bin, iki tane 2 milyon. Ya 20 bin, 20 bin lirada tek. Atnalı, taç ve elmas. İlk süper altınımız boş. Elmas, yüzük, taç. 30, 500, 500, 300, 5000, 20 bin, 1500, 2 milyon, 20 bin. İkinci kartımız da boş. Hazine, pasta, çuval. Üçü de ayrı. Çuval, kasa, hazine. Çaprazlar yok. Ya bu sıra ya da alt alta. Evet. Çuvalı bulduk. Çuval. Evet. Yukarıdan aşağı ve sıralı. 50. 50 de bura 100. 200 ve 300. Buradan 300 lira ikramiye bulduk. Şu iki tane kartımız boş. Süper altın. 160, 200, 140 lira karımız var arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.